Öyleyse ona ibadet edin. İşte dosdoğru yol budur. İsa onların inanmayacaklarını sezince, Allah uğrunda yardımcılarım kimlerdir demişti. Havariler şöyle cevap vermişlerdi. Biz Allah'ın yardımcılarıyız. Allah'a inandık. Sen de bizim kendimizi Allah'a teslim ettiğimize tanık ol. Ey Rabbimiz! Senin indirdiğine inandık ve elçiye de uyduk. Öyleyse bizi tanık olanlarla birlikte yaz. İnanmayanlar İsa'ya tuzak kurmuşlardı. Allah da onların tuzaklarını boşa çıkarmıştı. Çünkü Allah tuzak kuranların en iyisidir. Allah şöyle demişti. Ey İsa! Seni öldüreceğim, seni katıma yükselteceğim, seni inkar edenlerden arındıracağım ve sana uyanları kıyamet gününe kadar inkar edenlerden üstün kılacağım. Sonra dönüşünüz banadır. İşte o zaman ayrılığa düşmüş olduğunuz konularda aranızda ben karar vereceğim. İnkar edenlere gelince, onları dünyada ve ahirette şiddetli bir azapla cezalandıracağım. Onların yardımcıları da olmayacaktır. İnananlara ve iyi işler yapanlara gelince, Allah onların mükafatlarını tam olarak verecektir. Çünkü Allah haksızlık edenleri sevmez. İşte bunları sana ayetlerden ve hikmet dolu Kur'an'dan okuyoruz. Allah katında İsa'nın durumu, Adem'in durumu gibidir. Allah onu topraktan yaratmış ve sonra ona ol demiş ve o da hemen oluvermişti. Gerçek Rabbinden gelendir. Öyleyse kuşkuya düşenlerden olma. Kim sana gelen bu bilgiden sonra seninle bu konuda tartışmaya kalkacak olursa de ki, gelin oğullarımızı ve oğullarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağıralım da sonra da lanetleşelim ve böylece Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun diyelim. İşte İsa ile ilgili gerçek kıssa budur. Allah'tan başka ilah yoktur. Hiç kuşkusuz Allah çok yüce, çok bilge olandır. Eğer onlar yine yüz çevirecek olurlarsa, hiç kuşkusuz Allah bozguncuları çok iyi bilendir. De ki, ey kitap ehli! Bizimle sizin aranızda ortak olan şu söze gelin. Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da birbirimizi Rabler edinmeyelim.
Eğer yine yüz çevirecek olurlarsa onlara, tanık olun, biz Allah'a teslim olmuş olanlardanız deyin. Ey kitap ehli! İbrahim hakkında niçin tartışıyorsunuz? Oysa Tevrat da, İncil de ondan çok sonra indirilmiştir. Siz aklınızı kullanmaz mısınız? Sizler bilginiz olan konularda tartışmış olan kimselersiniz. Ama bilginiz olmadığı konularda niçin tartışıyorsunuz? Allah bilir, siz bilmezsiniz. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyandı. Ama o Allah'a teslim olmuş, Allah'ı bir tanıyan bir Hanifti. Bu yüzden o Allah'a ortak koşanlardan olmamıştı. İnsanlar içinde İbrahim'e en yakın olanlar, ona uyanlar bu peygamber ve inananlardır. Allah ise inananların koruyucusudur. Kitap ehlinden bir grup sizi doğru yoldan saptırmak istemektedirler. Oysa onlar kendilerinden başkalarını saptıramazlar ama bunun bilincinde değillerdir. Ey kitap ehli! Sizler tanık olduğunuz halde Allah'ın ayetlerini niçin inkar ediyorsunuz? Ey kitap ehli! Niçin gerçeği batıla karıştırıyor ve bildiğiniz halde gerçeği gizliyorsunuz? Kitap ehlinden bir grup şöyle demektedir. İnananlara indirilene günün başında inanın, sonunda da inkar edin. Belki onlar böylece dinlerinden dönerler. Ve siz dininize uyanlardan başkasına güvenmeyin demektedirler. De ki, doğru yol gerçekte Allah'ın yolu olup, bu da size verilmiş olanın aynen bir başkasına da verilmesidir. Aksi halde onlar bunu Rabbiniz katında aleyhinize delil olarak kullanırlar. Ve yine de ki, kuşkusuz lütuf Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir. Allah lütfu çok geniş olan, çok iyi bilendir. O rahmetini dilediğine verir. Allah çok büyük lütuf sahibidir. Kitap ehlinden öylesi vardır ki, ona yüklerle mal emanet etsen, onu sana eksiksiz geri verir. Bununla birlikte onların içinde öylesi de vardır ki, kendisine bir dinar bile emanet etsen, başına dikilip durmadıkça onu sana geri vermez. Bunun nedeni bizim ümmilere karşı yerine getirmemiz gereken bir sorumluluğumuz yoktur demeleridir. Onlar bile bile Allah hakkında yalan söylemektedirler. Hayır, öyle değil. Kim verdiği sözü yerine getirir ve günahtan korunursa, hiç kuşkusuz Allah korunanları sever.
Allah'a verdikleri sözü ve yeminlerini az bir değer karşılığında satanlara gelince, işte onların ahirette bir payı olmayacaktır. Çünkü Allah kıyamet gününde onlarla konuşmayacak, onlara bakmayacak ve onları arındırmayacaktır. Onlar için can yakıcı bir azap vardır. Kitap ehlinden bir grup, kitabı okurlarken okuduklarını kitaptan sanmanız için dillerini eğip bükerler. Oysa o okudukları kitaptan değildir. Söyledikleri Allah katından olmadığı halde yine de bu Allah katındandır derler. Onlar bile bile Allah hakkında yalan söylemektedirler. Allah'ın kendisine kitap, hüküm ve elçilik görevi verdiği bir kimsenin insanlara Allah'ı bırakıp da bana kullar olun demeye hakkı yoktur. Aksine siz kitabı öğretmiş ve incelemiş olmanızdan dolayı Rabbe içtenlikle kullar olunuz demesi gerekir. Ve yine size melekleri ve peygamberleri Rabler edinmenizi söylemeye de hakkı yoktur. Siz kendinizi Allah'a teslim ettikten sonra size inkarcı olmanızı mı söyleyecek? Allah peygamberlerden, ben size bir kitap ve hikmet verdikten sonra yanınızdakini doğrulayan bir elçi geldiğinde ona inanacak ve ona yardım edeceksiniz diye söz almış ve onlara bu sözümü kabul edip üstlendiniz mi dediğinde onlar biz kabul ettik diyerek karşılık vermişlerdi. Bunun üzerine o, o halde tanık olun çünkü ben de sizinle birlikte tanık olanlardanım demişti. Artık bundan sonra kim yüz çevirirse işte onlar doğru yoldan çıkmış olanlardır. Göklerde ve yerde olanlar, isteseler de istemeseler de ona teslim oldukları ve kendileri de ona dönecekleri halde yine de onlar Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? De ki, biz Allah'a, bize indirilmiş olana, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve torunlara indirilmiş olana, Musa'ya, İsa'ya ve peygamberlere Rableri tarafından verilmiş olana inandık. Biz onlar arasında bir ayrım yapmayız. Çünkü biz kendimizi Allah'a teslim edenlerdeniz. Kim İslam'dan başka bir din ararsa, bu ondan asla kabul edilmeyecektir. Ve o, ahirette de kaybedenlerden olacaktır.
İnandıktan, elçinin gerçek olduğuna tanıklık ettikten ve kendilerine açık deliller geldikten sonra inkar eden bir toplumu Allah nasıl doğru yola ulaştırır? Allah, zalim toplumu doğru yola ulaştırmaz. İşte bunların cezası Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların lanetine uğramalarıdır. Bu yüzden onlar bu lanette sürekli olarak kalacaklardır. Onların ne azapları hafifletilir ne de geciktirilir. Ancak bundan sonra tevbe edip durumlarını düzeltenler bunun dışındadır. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Kuşkusuz inandıktan sonra inkara sapanların ve bu sapma içinde battıkça daha da batanların tevbeleri kabul edilmeyecektir. Çünkü onlar doğru yoldan sapmış olanlardır. İnkara saplanıp da inkarcı olarak ölenlere gelince, bunlardan her biri kendini kurtarmak için dünya dolusu altını fidye olarak verse bile asla kabul edilmeyecektir. Onlar için can yakıcı bir azap vardır. Onların hiçbir yardımcıları da olmayacaktır. Sevdiklerinizden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla ulaşamazsınız. Ne harcarsanız harcayın, kuşkusuz Allah onu çok iyi bilendir. Tevrat indirilmeden önce bütün yiyecekler, Yakup'un kendine haram kılmış oldukları dışında İsrailoğullarına helaldi. De ki, eğer doğru sözlüyseniz, haydi Tevrat'ı getirin ve onu okuyun. Artık bundan sonra kim Allah hakkında yalan uyduracak olursa, işte onlar zalim olanlardır. De ki, Allah doğruyu söylemiştir. Öyleyse Allah'ı birleyici olarak İbrahim'in dinine uyun. Çünkü o, Allah'a ortak koşanlardan değildi. Alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için ilk kurulmuş olan ev, Mekke'deki Kabe'dir. Orada açık deliller ve İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse güvenlik içinde olur. Oraya gitmeye gücü yetenlerin o evi ziyaret etmesi, Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır. Bununla birlikte kim de inkar ederse bilsin ki Allah alemlere karşı ganidir.
De ki, ey kitap ehli! Allah yapmakta olduklarınıza tanıkken Allah'ın ayetlerini niçin inkar ediyorsunuz? De ki, ey kitap ehli! Allah'ın yolunun gerçek olduğuna tanık olduğunuz halde, niçin onu eğri göstermeyi isteyerek inananları ondan uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz? Allah yapmakta olduklarınızdan habersiz değildir. Ey inananlar! Kendilerine kitap verilmiş olanlardan bir gruba uyacak olursanız, onlar inandıktan sonra sizi dininizden döndürüp yeniden inkarcı yaparlar. Allah'ın ayetleri size okunup dururken ve içinizde de O'nun elçisi bulunurken nasıl inkarcı olursunuz? Kim Allah'a sımsıkı sarılırsa hiç kuşkusuz O doğru yola ulaştırılmıştır. Ey inananlar! Allah'tan gerektiği şekilde korkun ve ancak kendinizi O'na teslim etmiş olarak ölün. Hepiniz Allah'ın ipine topluca sarılın. Parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşmandınız da O kalplerinizi birbirine ısındırmış ve O'nun nimeti sayesinde kardeşler oluvermiştiniz. Yine siz bir çukurun kenarındaydınız da sizi oradan O kurtarmıştı. İşte Allah doğru yolu bulmanız için size ayetlerini böylece açıklamaktadır. İçinizden hayra çağıran, iyilik yapılmasını söyleyen ve kötülüğü engelleyen bir topluluk olsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte onlar için büyük bir azap vardır. Gerçekten o gün kimi yüzler ağaracak.